Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynuyoruz. Şimdi biz birlikte kıyafet almaya gideceğiz. Eve malzeme falan alacağız. Hmm, ne alsak? Arkadaşlar bakalım ne alacağım marketten. Önce yemeğimizi yiyelim bir.
Senin kızın hangisi?
Kızımı bulacağım şimdi. Burada yemek yiyelim. Buradan böyle çocuğumuzu alalım. Bakın şöyle koyalım. Yemeğimizi yiyelim. Şimdi gidelim yine. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik, gidiyoruz.
Ama pazarcıda araba var. Bak burada bir tane pazarcı var.
Şimdi kıyafet kendimize iki üç tane kıyafet alalım. Aa biz giysi şeye gidelim, markete gidelim, marketten kıyafet alalım. Diye gidelim. Kıyafet. Kıyafetlerimizi almaya gidelim mağazadan. Kendimi çıkartayım. Bun, buna göre bir kıyafet seçelim. Olmaz. Bu güzel. Bunu şuraya ayıralım. Güzel. Çok almayacağım. Burada da varmış. Güzel değil. Güzel. Çok kıyafet almayacağım arkadaşlar. Poşetimize koyalım eşyalarımızı. Şimdi bir tane gözlük seçelim. Bu olsun. Bir tane toka seçelim. Abartılı olmasın. Elimize alalım. Gidelim. Şimdi dolabımıza yiyecek alalım. Arkadaşlar evin ihtiyaçlarını alıyoruz şimdi. Ev ihtiyaçları alıyoruz. Şimdi markete geldik arkadaşlar. Kendimize birkaç malzeme alacağız ev için. Süt alalım. Gevrek alalım.
Ketçap.
Ketçap alalım mı?
Evet.
Tamam. Acılı bir ketçap alalım.
Ekmek alalım.
Şundan da. Bak burada tutacağım.
Tamam, acılısını aldım, acılısını. Tamam, acılısını bırakalım. Sos alalım. Peynir, yumurta ve peynir. Şimdi yeterli.
Yapma oğlum.
Koyalım eşyalarımızı içine. Gevreklerimizi. Elimize alalım. Bunu da buraya da sebze meyveleri koyalım. Bir tane şeyi alalım. Patates,
Ha, biz de onlardan var.
ıspa, ıspanak,
Tamam.
Karpuz.
Efe için bir tane karpuz al.
havuç. Tamam. Karpuz yok ki. Et al.
Bir tane de havuç al.
Tamam, havuç alacağım. Havuç alalım.
Anne, bunun kapağı yine açılmış. Ama kızıyorum.
Şimdi bir tane et alalım. Balık alalım. Başka et ne alalım sana?
Başka şey al.
Aa şey, reçel alalım bir tane. Ne istiyorsun başka?
Bir tane bebek al.
Bebek tamam, alırız şimdi. Bunu da arkadaşımıza verelim. Hadi biz gidelim arkadaşlar. Gidelim evimize yerleştirelim. Şimdi evimiz hangi dairede oturuyorduk? Biz burada oturuyorduk.
Benim evime gideceğiz.
Tamam. Senin evinde de eşya alırız.
Ama benim tuvalet çiçek oldu.
Hmm. Küçük oldu.
Böyle sıktı sıktı temizleyeceğim ama.
Arkadaşımız da geldi.
De
Şimdi odamıza gidelim. Ay şapkam düştü.
Ama kapı açıldı. Ama üç kata gideceksin.
Gideceğim şimdi. Mutfağa gideceğim. Yukarıda mutfak. Benim odam burası. Şimdi kıyafetlerimizi.
Ara çarşaf da sık.
Aa, benim odam burası ama şey, dolap diğer tarafta kaldı.
Böyle çarşaf sık. Temizleyin.
Arkadaşlar burada ben o odada uyuyorum. Burada, buraya da bazı bazıları geliyorum.
Ama yat. Yat biraz.
Misafir odası.
Evet. Misafir odasına koyacağım kıyafetleri.
Bunu yukarı koyalım bari. Bir şey olmaz, yukarı koyalım. Bu misafir odasına bak, birazdan alırız bir şeyler. Ben kendi odama gidiyorum.
Üç katta senin oda.
Arkadaşım sen de gel. Birinci kata gidelim. Arkadaşlar gerçek asansör gibi. Gerçek.
Üç kata.
Şimdi bekliyoruz. Gelsinler. Bir açalım. Mutfak malzemeleri mutfak.
Ama şey almadık.
Ne almadık? Alacağız bazı şeyleri de.
Şey almadık.
Dolabımıza yerleştirelim.
Ne almadık?
Meyve.
E, meyve suyu.
Abo meyve suyu mu unuttuk?
Aldım ben aldım.
Hani göster.
Aldım ben. Bekle şimdi gösteririm sana. Eti buraya koyalım.
Bir tane de et var. Balıkı göster, balık.
Balık orada.
Hani.
Sebzeler yukarı.
Ama marketten bir şey de alalım.
Aldık ya.
Tabak.
Tabak.
Tabak çanak da istiyor Efe.
Burada. Çöpümüz nerede bizim?
Çöp.
Evimizin önüne bir tane çöp alalım. Bahçemize bir tane çöp alalım.
Çöp çöp alan. Bak.
Dışarıda bir çöp olması gerekir yani.
Çöp.
Herkesin olması gerekir. Ne ev mutfak eşyalarını koyarız. Bak çilekli süt aldım. Gevrek. Gevreği buraya koyalım. Harbi kıyafetler.
Bana.
Şimdi
Ebru, ebru, ebru. Am, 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 abu diyor beyek.
biz niye aldık? Var mı şurada?
Efe bak tabaklar orada.
Ama yemek yiyek.
Arkadaşlar çileklerimiz de var.
Allah.
Artık akşam akşam kendimize oyun oynarız.
Yemek yiyek. Hapşkam yap. Yemek yiyek.
Efe pijama partisi yapar mıyız?
Hı?
Pijama partisi yapalım mı?
Pijama nerede?
Pijama partisi yapalım. Bekle ben evi düzenleyeyim sonra pijama partisi yapalım.
Pijama pijama yok. Pijama üst katta pijama. Pijamaya pijama üst katta. Üst kata git.
Kapatalım dolabımızı. İçeriye havalandıralım biraz.
Hadi arkadaşlar. Burası arkadaşlar bakın oturma yeri.
Allah. Bakayım oyunuma. Hem biz İbo'nu
Aa, biz buraya odamızı yapmamışız.
İbo İbo'la deden tarafında diye oyun oynadık ya.
Arkadaşlar.
Hakan amca silmiş mi onu?
Arkadaşlar şimdi beklemekteyiz. Çok sıkıcı bekleme.
Üç kata gittin.
Evet, ikinci kattayız şu anda. Benim odam burası olsun. Misafir odası da diğer oda olsun. Şimdi bulamadım misafir odasını. Yani kendi odamı. Gözlüklerimizi buraya koyalım.
Yapma oğlum. Ayağını koltuğa sürme.
Kıyafetlerimi buraya koyacağım.
Düşersin.
Diğer dolaplarda arkadaşlar başka bir şey koyarım. Bu odalar falan koyacağım daha.
Oğlum yapma.
Ama çok sıkıcı
Anne.
Annem.
arkadaşlar.
Beyza bununla şey yaptı. Cama vurdu.
Yok oğlum.
Vurdu ya.
Ne zaman?
Birazdan.
Birazdan mı?
Arkadaşlar akşam olsun şimdi uyuyalım.
Göster.
Pijamamız.
Göster. Ama göster. Göster.
Gecelerimizi giyelim.
Ya. Göster. Göster, ben duymuyorum.
Sil.
Ben duymadım.
Tamam tamam ne yapayım?
<laughs>
Bak gece. Aha akşam oldu bak.
Aa, yatalım.
Arkadaşlar akşam oldu şimdi. Şimdi yatmaya odasına gidelim.
Hadi Efe git yatağına. Hadi git yatağına.
Bütün ışıkları kapatalım arkadaşlar. Elektrik çok gelmesin. Oyunda bile kapatalım.
Kapandı ya.
Bütün
Bir tane kapat.
bunu da söndürelim. Birazdan yakarız. Hadi bize çık çık çık.
Burada. Bak burada.
Aa, bekle. Bakayım. Hı. Yeter sus.
Hadi yatmaya gidelim.
Yasla.
Diğeri de yatar.
Ha evet, diğeri kapıda kaldı. Hemen misafir odasına getiriyoruz onu da.
Bir tane diğeri de gelecek şimdi.
Arkadaşlar şimdi misafir odasına arkadaşımızı götürüyoruz. Değil mi Efe?
Evet.
Hadi onu da yatır. Sonra da vedalaşalım. Diğer oyunda devam edelim.
Evet. Gel gel gel. Bir, bir. Gitme gitme. Yanlışlıkla bizim şarkıyı
<laughs> <laughs> Ne duydu? Sana hemen yapmadım.
Birinci kat, birinci kat. Daha gelmedi ki. Böyle yapacağız hep. Hep böyle uğraşacağız.
Ama başta hemen gitti. <laughs> Yalnız yaptı.
Arkadaşımızı alalım. Ve arkadaşımızı yukarı çıkartalım.
<laughs>
Adam adam bizi unuttun. Arkadaşlar asansör demiş ya.
Dile yaptı ama.
Arkadaşım da aşağıda kaldı. Onun arkadaşım da şurada varmış onu.
<laughs> Dile yaptı.
Asansörle getirecek o arkadaşım. Arkadaşım gitti. Arkadaşım orada kaldı. Ha burada. Efe seni alayım mı? Sen.
Bebek al bebek.
Bekle alacağım ben.
Ya.
Tamam oğlum bekle.
Bekle bebek alalım.
Bebek.
E bebek buradan düşer. Seni alalım.
Ya.
Tamam tamam bebek alacağız. Hadi gel.
Arkadaşımı aldım. Burada kalsın. Herkese iyi geceler. Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bay bay de.
Bye bye.
<laughs>